Arkadaşlar, gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz o parlak yıldız, Güneş. Sadece güzel görünen bir ışık kaynağı değil, yaşam kaynağımız. Her sabah doğudan yükselen güneş bize umut veriyor, değil mi? Peki hiç düşündünüz mü? Güneş olmasaydı neler olurdu? İşte bu videoda güneşin yokluğunda dünyamızın ve hayatımızın nasıl değişeceğini keşfedeceğiz. Hazır olun çünkü öğreneceklerimiz hem şaşırtıcı hem de biraz korkutucu olabilir. Güneşin bir anda yok olduğunu düşünelim. Bu, evrenin en büyük ve en önemli yıldızlarından birinin aniden kaybolması anlamına gelir. Tabii ki bu gerçek hayatta pek mümkün değil. Güneş, devasa bir yıldız ve milyarlarca yıl daha parlamayı sürdürecek. Ancak bu düşünce deneyi bize evrenin ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu gösterir. Güneş devasa bir yıldız ve milyarlarca yıl daha parlamayı sürdürecek. Güneşin yüzeyindeki patlamalar ve manyetik fırtınalar onun ne kadar güçlü ve enerjik olduğunu gösterir. Ama biz yine de ya olsaydı diye hayal edelim. Güneş bir anda yok olsaydı dünyada neler olurdu? Bu düşünce bilim kurgu filmlerinde sıkça işlenen bir tema. Güneş yok olsa bunu hemen fark edemeyiz. Çünkü güneşin ışınlarının dünyaya ulaşması yaklaşık 8 dakika sürüyor. Bu süre zarfında her şey normalmiş gibi görünür. Çünkü güneşin ışınlarının dünyaya ulaşması yaklaşık 8 dakika sürüyor. Bu süre zarfında dünyadaki yaşam devam eder, insanlar günlük işlerine devam eder. Yani güneş yok olduktan 8 dakika sonra bir anda karanlığa gömülecektik. Gökyüzünde yıldızlar belirecek ama etrafımız kapkaranlık olacaktı. Şehir ışıkları yavaşça sönmeye başlayacak, insanlar panik içinde ne olduğunu anlamaya çalışacaktı. İşte o zaman güneşin ne kadar önemli olduğunu anlayacaktık. Güneş sadece ışık ve ısı kaynağımız değil, aynı zamanda gezegenimizin yaşam kaynağıdır. Onsuz dünyadaki yaşam hızla sona ererdi. Bu düşünce, güneşin ve evrendeki diğer yıldızların ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatır. Güneşsiz bir dünya. Düşünsenize, her yer karanlık. Güneşin olmadığı bir dünyada gece gündüz farkı ortadan kalkar ve sürekli bir gece yaşanırdı. Şehirlerimizdeki elektrikler belki bir süre daha yanmaya devam ederdi ama sonra onlar da sönecekti. Elektrik üretimi için güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve hatta fosil yakıtlar bile güneşin varlığına bağlıdır. Çünkü elektrik üretmek için de güneşe ihtiyacımız var. Güneş enerjisi panelleri çalışmaz, bitkiler fotosentez yapamaz ve fosil yakıtlar bile zamanla tükenirdi. Sadece karanlık değil, aynı zamanda çok soğuk da olurdu. Güneşin ısısı olmadan dünya hızla soğur ve yaşam koşulları imkansız hale gelirdi.
Çünkü güneş, dünyamızı ısıtan en önemli kaynak. Güneşin yokluğunda bitkiler büyüyemez, hayvanlar ve insanlar hayatta kalamazdı. Yıldızlar ve gezegenler biraz ışık verse de bu güneşin yerini tutamazdı. Güneşin sağladığı enerji ve ışık, yaşamın devamı için vazgeçilmezdir. Dünya, uzayın sonsuz karanlığında kaybolmuş, soğuk bir gezegen haline gelirdi. Güneş olmadan dünya sadece karanlık ve soğuk bir yer değil, aynı zamanda yaşamın olmadığı bir gezegen olurdu. Güneş yoksa sıcaklık da yok. Güneşin yokluğunda dünyamız hızla soğumaya başlardı. İlk başta çok fark etmeyebiliriz ama günler geçtikçe hava buz gibi olurdu. Bir hafta içinde her yer buz tutardı. Okyanuslar, denizler, göller, her yer donar, bitkiler kurur, hayvanlar yiyecek bulamazdı. İnsanlar ise soğuktan korunmak için yer altına veya özel sığınaklara girmek zorunda kalırdı. Ama bu sığınaklarda bile yaşam çok zor olurdu. Güneşin önemini anlatmak için bir sebep daha: fotosentez. Fotosentez, bitkilerin yaşam kaynağıdır ve bu süreçte güneş ışığını kullanarak besin üretirler. Bu besinler, bitkilerin büyümesi ve gelişmesi için gereklidir. Bitkiler, güneş ışığı sayesinde fotosentez yapar ve besin üretirler. Bu besinler sadece bitkiler için değil, aynı zamanda tüm ekosistem için hayati öneme sahiptir. Fotosentez, oksijen üretimini de sağlar. Bu da tüm canlıların solunum yapabilmesi için gereklidir. Güneş olmazsa bitkiler de olmaz. Bitkiler olmadan ekosistem dengesi bozulur ve yaşam döngüsü durur. Bitkilerin yokluğu toprağın verimliliğini de olumsuz etkiler. Bitkiler olmazsa hayvanlar da olmaz. Hayvanlar beslenmek için bitkilere ihtiyaç duyarlar. Bitkiler hayvanların temel besin kaynağıdır ve onların hayatta kalmasını sağlar. Çünkü hayvanlar beslenmek için bitkilere ihtiyaç duyarlar. Bitkiler, hayvanların enerji ve besin ihtiyaçlarını karşılar. Bitkiler olmadan hayvanlar aç kalır ve yaşamlarını sürdüremezler. Besin zinciri bu şekilde çöker ve sonunda insanlara da sıra gelir. İnsanlar, bitkiler ve hayvanlar arasındaki bu hassas dengeye bağlıdır. Bitkiler olmadan tarım yapılamaz ve yiyecek üretimi durur. Tarım yapamaz hale gelir, yiyeceklerimiz tükenirdi. Tarım, insanların temel gıda kaynaklarını sağlar ve bitkiler bu sürecin merkezindedir. Bitkiler olmadan tarım alanları verimsiz hale gelir ve gıda üretimi durur. Belki mantarlar, böcekler gibi alternatif besin kaynaklarına yönelebilirdik. Ancak bu kaynaklar insanların besin ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli olmazdı. Veya laboratuvarlarda üretilen yapay gıdalarla bir süre idare edebilirdik. Ancak bu, doğal besinlerin yerini tutmaz ve uzun vadede sürdürülebilir bir çözüm olmazdı. Ama güneşsiz bir dünyada yaşam hiç de kolay olmazdı. Güneş, yaşamın devamı için vazgeçilmezdir ve onsuz bir dünya, hayatta kalma mücadelesiyle dolu olurdu. Güneş sadece bitkiler için değil, tüm canlılar için hayat kaynağıdır.